Esselamu Aleyküm.
Abi aleyküm selam.
Hayırlı akşamlar abicim. Nasılsın, iyisin?
Hayırlı akşamlar. Allah razı olsun. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olasın abi. Abi şu şeye İmar Bakanı mı ne vardı ona söyleyebildin mi?
Allah iyilik versin.
O Urfa kaymakamı şeye gidecekti İzmir.
Abi söyle, Urla şeyini o kendisi arayacaktı. Şeyde il müdürü.
He, tamam. He, tamam.
Hani eğer şu bir iki gün içinde eğer aramazlar tekrar benim haberim olsa ben Erdoğan'ı tekrar şey yaparım.
He, tamam. Bana bugün telefon ettiler de kaymakam gitmiş oraya.
Kim etti? He.
Benim böyle bir şeyden haberim yok demiş şey o imar müdürü.
Allah Allah. Ya bir dakika, bir dakika.
Erdoğan Bey unuttu herhalde söylemeyi.
Bir bana Erdoğan hemen bağla bakayım. Ha, bir dakika abi. Alo. Ha, ya Erdoğan, ben hani bu İzmir çevre şehircilik verdin ama haberim yok demiş. Kaymakam aramış onu, Urla kaymakamı. Sen ne zaman görüştün onunla? Dün görüştün. Kaymakam ne zaman şey yaptı Mustafa abi?
Bana dün telefon ettiler akşam da.
Evet.
Yani bir haber yok dediler.
Dün akşam şey yapmış kaymakam.
Gitmiş.
Tamam o yani ben diyor iki kez aradım kendisini diyor. O zaman kaymakam onu tekrar şey yapsın.
Tamam. Tamam. Tamam abiciğim. Tamam.
Gerekirse sen onu söyle de şeyi de kaymakamla o da irtibat. Tamam onu sen hemen şey yap da o zaman ne zaman kaymakamla bir araya geldiler? Ha, Mustafa abi dün kaymakamla bir araya gelmişler.
Tamam. Tamam o zaman abiciğim. Tamam.
Tamam mı? Şimdi onlar diyor komisyona, biz soktuk komisyonda çözeceğiz.
Allah razı olsun, sağ olasın. Tamam. Allah razı olsun abim senden.
Tamam peki.
Sağ olasın. Geceniz hayırlı olsun.